Arkadaşlar hoş geldiniz. Tamam tamam artık yeter. Arkadaşlar yeni bir oyun buldum. Aa, Shadow ne yapıyorsun? Arkadaşlar yeni bir oyun buldum. Çok değişik. İlk kere görmüyorum tabii. İlk kere görüyorum desem saçma olacak ama ilk kere görüyorum demeyeceğim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler var. Bizim zıpla tuşumuz da Stray ona benziyor lan. Bu ne biçim zıpla tuşu? Stray logosu var ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan bir şeyi canlandırabiliyoruz ateş tuşuna bastığımızda. Beyaz şırıngaya bastığımızda da yok oluyor. Gördüğünüz gibi havayı toz yaptım. Şimdi normal düzgün kalsın ya. Şöyle tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Shadow var. Shin Shadow. Gördüğünüz gibi bazı yerleri görmüşsünüzdür ya da görmemişsinizdir bilmiyorum. Burada değişik aletler var. Şimdi el aldım. Ateş edebiliyor muyum? Boşver. Bunu kapatalım. Arkadaşlar bu ne? Elimle bir şey yaptım lan. Bu gidiyor. Nereye gidiyor? Ne oluyor? Bu ne? Bir şey olmuyor. Oğlum sen nesin lan? Ulan tezgah lan bu. Tezgahlandık. Tezgah aslında kandırılmak mı yoksa normal bulaşık yıkanan şu bilmem bir şey olan tezgah anlamında mı? Arkadaşlar bakın Shin Sonic'e girdim. Oo, ben Shin Sonic'im, kaçın geliyorum. Ya, ay yanlışlıkla ateş tuşuna bastım ya. Arkadaşlar altta gördüğünüz gibi bazı silahlar var. Arkadaşlar işte şu silahlar. Nokta için aldığım silahları ateş ettiğimizde bize saldırıyorlar. Yani onları almanızı önermem. Burada Granny var. Değişik değişik tipler var. Ben koçu sevdim ha, ama internette alamam. Şöyle ne alsam ne alsam. Ah, Shadow aldım. Gel lan seni süreceğim. Yoksa seni birazcık büyütem lan. Hangisi büyütüyordu? Bu mu büyütüyordu? Nereye girdim lan ben? Bu mu büyütüyordu lan? Ne yapıyor bu? Bir şey olmuyor. Ne oluyor? Tezgah lan bu. Sen tezgahlansın. Bu sefer küçüldü. Ya oğlum hangisi büyütüyor? Ben İngilizce bilmiyorum lan. Ya ben bunu kullanmıştım. Şöyle remover'ı kullanmayacağım. Oo maşallah, görüşürüz abicim. Bay bay. Görüşürüz, nereye gidiyordun? Böyle ateş eder adama ha. Ha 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 ha. Kötü adam girişim çok saçma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Sonic'i böyle sürüyoruz. Shin Sonic'i. What? Sen git. Bak bir de dişine bak. Ben seni göndermezsem buradan. Bak gitmiyor.
Gel. Seni buradan atacağım. Al. Huat. Çok güzel gidiyorsun ha. Bir kere daha. Hua. Dondu. Ha gidiyor. Bir daha tutacağım. Git. Görüşürüz. Gitti. Abi oyun kasıyor. Bu ne biçim oyun? Şimdi başka ne alsak? Ne alsak? Şunu aldım, Shadow'u. Drive. Yok, drive almayacağım. Seni atacağım. Yoksa bineyim ben sonra atarım. Gitmiyor lan bu. Git. Gitmiyor. Ama ben seni atacağım lan. Niye gitmiyorsun? Ah böyle atarlar adamı. Bir de saldırmıyor. Git. Git. Ya gözün görmesin seni. Git. Maşallah. Hadi git. Görüşürüz. Görüşürüz. Ne kadar saçma. Başka bir şey var mı ya? Şöyle bir şey inşa edelim ya. Ne inşa etsek? Ne inşa etsek? Şöyle bir şeyler arayak. Ne var? <clears throat> Boğazım tıkanmış lan. <laughs> Tamam. <clears throat> O sırada benim şeyim. Neyse TV yapalım. Ne gelecek şimdi? Bu ne? Bu ne? Skibidi tuvalet. Abi bu ne ya? Yok et ya, bu ne? Git. Ha gitti. Şöyle ne alsak? Ne alsak, ne alsak? Şöyle duvar almak istiyorum da ama olmuyor. Neyse bundan alalım. Aa, ateş edince oluyor. Ev yapacağım. Ha, ev. Ev gücü. Bir dakika, şu düğmeye bassak ne oluyor? Aa dönüyormuş. Şu hiper biyot mavi şey. O ne ya? Neyse boşver. Ona basınca böyle oluyor. Abi 5 saattir ateş ediyorum ha, olmuyor. Şöyle bir dakika, üst üste koyabilir miyim? Vallahi oluyor. Oluyor. Oo, oo, gidiyor. Bu gidiyor ha. Bu gidiyor. Abi bu gidiyor. Ulan gel. Ulan gelmiyor ha bak. Döveceğim seni. Şöyle şu. Aa ya. Arkadaşlar bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu videodan başka bir tane gelmesini isterseniz yorumlara açıklamanız yeter. Zaten bu video çok izlenirse ben yenisini çekebilirim. Belki ama yorumlarda yazmanızı beklerim. Düşüncelerinizi yazın. Kötü şeyler dışında tabii. Kötü şeyler yazan döverim yorumlarda. Büyükler buradan size sesleniyorum. Şaka şaka. Tam bir şaka. Ha çok güzel şaka değil mi? <laughs> Şöyle. Abi yandaki dürbün ne işe yarıyor? Tekmenin üstündeki. Asıl tekme ne işe yarıyor? Neyse boşver, onu da başka, başka bir videoda test ederiz ya. Şimdi şöyle koy koy koy. Abi niye arada arada basılmıyor ya bu tuşa? Aa dürbün bu işe yarıyormuş. Ne haber lan? Ne işe yarıyor? Oo buradan koyabiliyorum. Yok ya koyamıyorum. Düğme yok. Düğme.
Arkadaşlar dürbüne basılı tuttuğunuzda oluyor bu arada. Yani denerseniz oyunu. Bu arada ben Play Store'dan indirilecek oyunlar deniyorum. Yani öyle App Store'muş neymiş oradan indir videolarda gördüğünüz o gerçek Minecraft'larda Play Store'da aradığınız o aradığınızda bulamadığınız o uygulamalardan değil yani Play Store'a indirebilirsiniz. Adını yorumlara yazarım belki. Ama belki. Bilmem. Adını yazarım belki. Şöyle bunu da koyak. Aa, abi ben direkt yapacağım. Direkt yapıp bitireceğim oyunu. Kapanışı yapacağım. <clears throat> Elektrik kulesi yapalım. Olmuyor. Oğlum hadi ol. Aa, aa. Aa, ateş ettim tamam. Sonra bir kere şuraya. Oğlum. Aa, hadi. Hadi. Hadi olacak. Ha, oldu. Arkadaşlar bu arada mükemmel oldu. Mükemmel ötesi. Arkadaşlar bu arada videonun sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız ilk video geldiğinde siz haberdar olsunuz. Arkadaşlar özel çıkışsız bitirir miyiz? Hayır. Geronimo demeden ben asla bir videomu bitirmem. O zaman C Ra Ni Mo diyeceğim de şaka şaka. <laughs> Daha bitmedi. O zaman C Ra Ni Mo.